Efendim, e, tabii sonra da Şia'ya karşı e, bidat ehli Şia, sadece Hazreti Ali Ehl-i Beyt'i anıp e, diğer üç büyük halifeyi e, tekfir ettiklerinden, haşa kafir saydıklarından kendileri zaten dinden çıktılar. E, onun için onlardan, onların ismini anmaları beklenmez. Bu yüzden ehl-i sünnetle Şia arasındaki farkın belirlenmesi bakımından, şimdi mesela geliyorsun bir yere, e şimdi İmam Hatip Şii midir, değil midir bilmem ne. Bunu anlaman için sen bakıyorsun hutbede dört halifenin adını Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali dediği anda için rahatlıyor falan. Arkasında namazda rahat kılabiliyorsun. Cuma'nın sayı oluyor falan. Ama şimdi bakıyorsun adam hutbede elhamdülillah ve salatu ve selamu ala ehli beyti ecmain. Sahabe yok, dört halife yok. E, o zaman tabii ne oluyor? Şüphe giriyor. Bu Şia mıdır acaba, bidat ehli midir acaba diye. Onun arkasında namaz olmaz veya hutbesi muteber değil. Bu durum tehlikesi var. Şimdi İstanbul'da bile e, Caferilerin özel camileri var. Sen ben Caferilerin Ebu Bekir'in ve Ömer'in ve Osman dediklerini tahmin etmiyorum. Yani hutbede yani. E sen şimdi giriyorsun Medipol Hastanesi hemen Bağcılar'da biz orada çok yatıyoruz, kalkıyoruz yani. <laughs> Devamlı hastanelik oluyoruz. E şimdi orada bir bakıyorum Allah Allah. E cami, Cuma'ya oraya gidiyorlar. Nasıl yapıyorsunuz? E, ne yapıyorlar? Ne ediyorlar? Eşhedü enne Aliyen veliyullah diyor. Ezanda okuyorlar falan. E bu diyor mübarek bu ehl-i sünnet olamaz ki. Sen nereye gidiyorsun Cuma'ya? Ezanda böyle. E tamam onlara devlet izin vermiş. Onların da halkı varmış. Cami açmışlar. Ya ben şimdi devlet hükümetin ne yaptığından benim şeyim yok yani. Ben yetkili değilim ki bana bir şey sor, sorasın. Bana mesuliyet yükleyemez kimse. Ama sen mübarek Müslüman adamsın yani burada. E, hademesin, doktorsun, bilmem nesin, ehl-i sünnet vel cemaatsın. Şimdi çıktığın zaman memlekette cami dolu. Ehl-i sünnet camisi Diyanete bağlı tabii. Onlar da herhalde Diyanete bağlı bir değişik bir sistem var öyle bir. Şeyde de var o Iğdır'da falan oralarda da. Ben ona karışmıyorum. Ama benim karıştığım şu. Sen şimdi bak İmam-ı Rabbani, Ehl-i Sünnet'in imamı, Müceddid-i Elfisani, itikatta müçtehit. Şuradaki olayı anladığın zaman sen buraya, bu camilere gidip de cuma, bunlar da cuma kılıyor, bunlar da Kur'an'dan okuyor, Tevrat'tan okumuyor ya kardeşim şeklinde bir yaklaşım yapıyorsun ama orada Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer, Hazreti Osman'ı sevmeyen, Ayşe anamıza, Efendimiz'in hanımlarına iftira eden veyahut da bunu kabullenen bir imamın arkasında namaz olmaz yani. Cuma'nda boşa gidiyor, cemaatinde boşa gidiyor. Meseleler ciddidir bu. Reddiye meseleleri çocuk oyuncağı değil. Bu reddiyeler milletin imanına taluk ediyor, namazına taluk ediyor, abdestine taluk ediyor, her şeyine taluk ediyor. Reddiye yapmadan İslam'ı nasıl şey yapacağız? Bak İmam Rabbani bu mektubu dinleyin de bana reddiye yapma diyenlerin ne kadar cahil olduklarını e, ya cahil ya mütecahil ya arkalarında başka plan var. E, onları bana karşı kışkırtıyorlar. E şimdi sen de burada ne anlıyorsun yani? Bak şimdi bu, bu mektubun yarısını okuyacağız. Yarısını bir derste inşallah iki derste bitirilecek gibi görünüyor. Burada ne kadar şey yapıyor? Krala kadar, halifeye kadar, devlet reisine kadar bu işi ciddiyete. Halbuki dört halifeyi adını anmak e, hutbede farz değil.
Vacip değil. Sünnet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti olarak değil. Ama Selef-i Salihinin, geçmiş büyüklerin sünneti olarak var. Ama mesele o değil. Mesele o ehl-i sünnetle Şia arasında alameti farika olmuş.